İğrenç! Resmen defteri kopardım.
Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Mehmet'leyim.
Merhaba.
Ve bugün Mehmet'le birlikte YouTuber'ları tabu oyunu haline dönüştürdük. YouTuber'ların ismini yazdık ve yasaklı 4 tane kelime yazdık. Ve onu birbirimize anlatarak tahmin etmeye çalışacağız ve gerçekten aşırı heyecanlıyım. Bilemediğimiz zamanlarda yani biri anlatacak, bilemeyen kişi bu Bean Boozled'dan, bu şekerlerden herhangi birini yiyecek. Böyle elimizde çok fazla şeker yok ama olanlardan yapmaya çalışacağız.
Aynen. Bean Boozled'da bilmeyenleriniz varsa eğer aynı renkte şekerler oluyor. Mesela iki tane renk, ikisi de beyaz oluyor ama bir tanesi Hindistan ceviziyken diğeri çürümüş süt oluyor. Hani bu şekilde iğrenç tatlar var.
Aynen.
Bu şekilde de bir ceza uygulayacağız sonunda.
Bence hemen başlayalım.
Bence de.
İlk kim başlayacağız?
İlk kim başlayalım? Taş kağıt makas yapalım istersen.
Tamam.
Taş kağıt.
<laughs> Aa, tamam o zaman seç.
Haha, ben başlıyorum. Çok heyecanlıyım şu an.
Ama gösterme bana.
Tamam.
Ben de.
Oh!
Hadi.
<laughs> Uzun boylu.
Tamam. Orkun Işıtmak.
Hayır. Uzun boylu bir arkadaşın. <laughs> Hatta şu an video çektiğin bir arkadaşın.
<laughs> Nasıl ya? <laughs> Mehmet.
Aynen, ben çektim, şaka gibi kendim çektim.
Ya kendini mi ya of ya. <laughs>
<laughs> Video böyle başlamamalıydık bence. Yemek istemiyorum, gerçekten yemek istemiyorum. Çünkü o challenge yaptım ve iğrenç şeyler var içinde.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çok popüler.
Evet.
Çok popüler. <laughs>
Erkek mi kadın mı? Erkek mi kadın mı?
Bir dakika bekle, beni bölme. Çok popüler ve denemeye korkmuyor. Popüler biri. Bir şeyleri denemeye korkmuyor.
Orkun Işıtmak.
Evet.
Yay. Tamam. Bu benim sevdiğim kadın YouTuber'lardan birisi.
Bir sürü var.
Kadın, aynen kadın YouTuber'lar <laughs> güzel bir kadın falan diyormuş. <laughs>
<laughs> Bir dakika. Başka biraz daha da söyle.
Bir dakika şimdi biz ne giyiyoruz üzerimize?
Kıyafet.
Aynen kıyafet. Bunlar böyle çıktı. Yeni bir tane kıyafet çıkardı böyle.
Duygu Özaslan.
Aynen Duygu Özaslan.
Oo tamam.
<laughs>
Ben de çok seviyorum. <laughs> Ve şimdi diğerine geçiyorum.
Aynen.
Oo tamam. Şimdi mesela bir gün geçirmek.
<laughs> Bir gün...
<laughs> Bir dakika dur. Mesela korkunç bir yerde bir gün geçirdik. Bir dakika dur.
Ay bir tane kanal vardı, adını hatırlamıyorum.
Bir dakika. Mesela şey falan. Onu da geçtim şey falan. Böyle Instagram'da da videoları var.
Kafalar.
Evet.
<laughs>
Herkesi biliyoruz ya.
Aynen. <laughs> Çok güzel bir şey. Orta boylu bir YouTuber'ımız bu.
Hı hı.
Kadın bir YouTuber.
Tamam.
Saçının rengini değiştiriyor arada.
Hı hı.
Hoş videolar yapıyor. <laughs> Boş videolar yapıyor falan diye böyle. Şu an bir şey söyleyeceğimi bileceksin gibi geliyor. Burada kelimeleri söylemeyeceğim ama Roma.
Tamam söyle. Roma mı? Roma mı?
Aynen.
Ne alaka?
Romalı bir YouTuber.
Romalı mı?
<laughs> Romalı değil ama Romalı olacak.
Duru Önver mi?
Ay!
<laughs>
<laughs> Sen çıktı.
Bir dakika ya.
<laughs>
Bir de düşünüyorum ki, bir de diyorum ki kim Roma'da tanışalım falan <laughs> diyorum hani.
Romalı olacak.
Şimdi bu YouTuber <laughs> çok kısa zamanda büyük bir kitleye ulaştı.
Ben. <laughs> Duru Önver.
Hayır, hayır.
<laughs>
Fan kitlesi diyeyim, dehşet yani böyle. Fan kitlesi hani...
Duru Önver hala Duru Önver diyor.
Hayır, hayır.
<laughs> O çıktı ama.
Bir dakika. Ay, fan kitlesi böyle fena ötesi ve hiçbir şey beğenmiyor.
Berkcan. Hiçbir şey beğenmiyor.
Çok az şey beğeniyor. Ya beğenmemek için kasıyor.
Oha. Beğenmemek için kasıyor.
Evet. Ya tamam kasmıyor, tamam ya doğal hali o.
Merve.
Hayır hayır hayır.
Barış Özcan.
Hayır. Gerçekten mesela sevdiği az kişi var, beni hiç sevmiyor. Anladım.
Tamam, anladım. Şu an anladım.
Kim? Ama bir şey söyleyeceğim, burada ben hile yaptım galiba.
Aynen, çünkü senin adın da vardı orada zaten.
Evet, bir şey söyleyeceğim, beni dedim ve orada...
Yine aldı aynen. Duru Önver yazıyordu. Yorekok bu arada kanalın adı.
Tamam, o zaman yiyorum.
<laughs> Aynen, sen yiyorsun, ben yemeyeceğim çünkü sen hile yaptın.
Kural ihlali. Yeşil renk yemek istiyorum.
Aynen.
Bu ne olabilir yeşil renk?
Ya sümük olacak ya da bakıyorum armut.
Ya da armut mu?
Ya sümük ya armut.
Tamam, artık yiyorum.
Umarım sümüktür.
Umarım...
Tadını fark edemedi. Ah!
Anlamadım ya. Sümükse bile güzel yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ay kokuyor şu an, gerçekten kötü bir şey.
Sümük mü?
Aynen. <laughs> Çünkü armut <laughs> kokuyor lan.
O kadar kötü değil.
Kokuyor.
Bu neresi kötü bunun?
Gerçekten mi? Hoşuna gitti mi? <laughs> Gençler, sümük sever mi Duru Önver izliyorsunuz şu an.
Ama kötü değil yani. <laughs> Bu sümük mü?
Armut değil, kesinlikle armut değil yani.
Ama kötü bir sümük değil yani bu.
Ben çünkü ilk başta yediğimde armut tadı geliyor ama sonradan böyle bir iğrenç bir sümük tadına dönüyor. Sevdin mi şu an? Gerçekten şaşırdım. Şu an iğrençleştin değil mi? Aynen. Çıkarabilirsin onun içine.
Benim hayalimde sümük daha kötüydü. Bu güzel yani. Hani çok güzel değil ama. Iy.
Hayatınızda hiç sümük yemediniz mi? Şimdi bu arkadaş da yine sanırım <laughs> diyorum ama bilmiyorum.
Aa.
YouTube'da hızlı bir yükseliş oldu. Sarışın birisi. Aynen. Ve böyle bir arkadaş grubuyla videolar falan yapıyor arada. Orkun'la da videolar yapıyor.
Enes Batur.
Yok. Çabuk yükselen bir abonesi vardı.
Çabuk yükselen kim ya?
Çok da çabuk yükseldi mi? Aslında aynen ya, çabuk yükseldi. Çünkü YouTube'a başka bir sosyal medya ağından geldi. <laughs> Bence şu an bilebilirsin.
Berkcan Güven.
Aynen Berkcan.
Ama sen de kural ihlali yaptın. Çünkü başka bir sosyal medya ye.
Ama aynen. Ama ya hangi renk yiyeyim?
Üzgünüm. Beyaz.
Beyazlardan birisi ya çürümüş süt, yani bozulmuş süt ya da Hindistan cevizi.
Yumurta. Aa. Aynen. Hangisi?
Ay.
Çürümüş süt mü?
Aynen.
Gerçekten ye.
Aynen.
Ben yedim. Ben.
Ama sıkardın da.
Bakayım.
Anlamıyorum ben. Ben iğrenç biriyim galiba.
<laughs> Çıkarmak istiyorum şu an.
Tamam, o zaman kağıt bul. <laughs> Çok acımasız.
Ha bu. Aynen.
Şimdi bakın nasıl... Ha, tamam. Son zamanlarda... Şimdi son zamanlarda şöyle bir video yaptı. Mandela.
Duru Ömer.
Hayır, herkes ben sanıyor.
<laughs>
Çok yararlı videolar yapıyor. Yararlı içerik dediğimiz.
Benim sevdiğim YouTuber'lardan birisi sanırım bu.
Ve
Erkek ve gözlüklü mü?
böyle bir şey söylemem söz konusu değil.
Beyaz tişört mü giyiyor? Barış Özcan. <laughs> Yaşasın.
<laughs> Evet. Evet.
Genelde komik videolar yapıyor. Bir tane kız. Çok fazla insanlarla challenge yapmıyor ama çok az sayıda insanlarla yapıyor. Genelde farklı konularda <laughs> çok ilginç şeyler paylaşıyor falan diyorum şu.
Fark. <laughs> Evet.
Genelde farklı konularda komik ve sıralı, aynen böyle hani 1, 2, 3 diye sıralı şeyler paylaşıyor.
Sıralı.
Merhaba arkadaşlar falan.
Meryem Can.
<laughs> Aynen.
Ya çok tatlı Meryem Can.
<laughs>
Evet. Şimdi böyle ben böyle anlatacağım da hani böyle anlatılmıyor olabilir.
Tamam.
Böyle siyah bir şey. Ya mesela ben böyle mesela kapat gözleri, yani şöyle anlayacaksın. Hani böyle siyah gri.
Siyah gri ne ya?
<laughs> Öyle bir imaj çiziyor.
Aklıma direkt siyah Amerikan zenci insanlar geldi.
Hani <laughs> öyle değil, öyle değil.
<laughs> Aynen.
Irkçılık anlamında değil. Sonra böyle kendine has tarzı bir insan bu. Hani tamam hepimiz kendimize hasız ama o bir has yani.
Aynen.
<laughs> Kendime nasıl anlatacağım bilmiyorum. Böyle siyah gri düşün. Kendine bir tarz düşün.
Kayahan falan mı? <laughs> Siyah beyaz film hikayesi aynı, daha ne aklıma bir şey gelmedi.
<laughs> Sonra <laughs> şey düşün. Bu da mesela nasıl desem yararlı içerik diyebiliriz yine. Ve erkek, bunu diyebiliyorum sanırım.
Ha şey tamam hatırladım. Ruhi Çenet.
Evet. Evet. Gizemli, gizemli diyemiyordum, hani böyle siyah beyaz dedim.
Karan aynen gizemli aynen aynen. <laughs> Ya minnoş. <laughs> Bence minnoş dememden direkt anlamış olman lazımdı. Çok tatlış bir YouTuber bu. Bir tane kadın bir YouTuber'ımız.
Merve Özkaynak.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Direkt minnoş deyince anlaşılıyor zaten. Yasaklı kelimelerde de anne makyaj sarışın ve diksiyona gerek kalmadan minnoşla anlatabildik yani.
Aynen. Bunu da yasaklı kelimelere eklemeliydik.
Aynen minnoş.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım. Duru Önver. <laughs>
<laughs> Uğraşılıyor. Yani
Uğraşılıyor.
<laughs> mesela
O mu uğraşıyor, onunla mı uğraşılıyor?
Her ikisi de. Yani böyle mesela bunu anneler de paylaşır, iş arkadaşı da paylaşır kanalında.
Oha, herkesin paylaşacağı bir şey.
Yani elbet bir şey buluyorlar hani. Ve mesela aklına gelmeyecek bir olay vardır.
Oha.
Sen o olayı dersin ki hani hiç aklıma gelmezdi hani 10 yıl düşünsem. Ama o var orada. Yani böyle bazen <laughs> yani böyle devam ediyorum.
Aha.
Yani işte öyle. <laughs>
Ya <laughs> işte öyle. Çok açıklayıcı oldu.
Yani şöyle, yani farklı farklı insanlar paylaşabilir.
Babaanne kanalı falan.
Değişik bir kitlesi var ve ilginç şeyler var.
Allah Allah.
Aklına gelmeyecek olaylar orada yapılabiliyor.
Şu an gerçekten bilemedim. Bilemedim.
Tamam mı? Söylüyorum o zaman. Pes mi?
Pes.
Oha diyorum.
Ya oha.
Ama ilginç içerik işte, kimse denemiyor.
Oha dedim az önce zaten kendi içimde aynen.
O zaman bence turuncudan ye. Turuncudan hiç yemedin.
Aynen.
Kusmuk ya da şeftali.
Ay hayır.
<laughs>
Kusmuk hayatta yemek istemiyorum. Çok iğrenç.
Kusmuk ya da şeftali. Hadi.
Allah'ım.
Belki şeftalidir.
Şu an dini imana geldim sanırım. <laughs> Tamam.
Söyle hadi. <laughs> Korkma, ısır. Isır. Kusmuk mu? <laughs> Bunu deneyeceğim. Bir tane turuncu kaldı.
İğrenç. Kesin kesin şey çıkacak sana. Şeftali çıkacak.
<laughs>
Resmen defteri <laughs> koptu.
Ya.
İğrenç. Resmen defteri kopardım.
Çok kötü. Ay çok kötü.
Wow.
İlk başta sevdim sandım ama alakası yok.
İlk başta ben de acaba şeftali mi diye düşündüm. Çok iğrenç değil mi? Aa, buna da aslında yasaklı kelimelere yazılmamış.
Tamam.
Peltek olma ihtimali var mı? Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın ama böyle peltek bir YouTuber'ımız ve
Korkuyorum söylemeye. Anladım galiba.
söylesene.
Hayır. Öyle demek istemem.
Söyle söyle.
Hayır ama sevdiğim bir kanal.
Lütfen söyle. Ama bak yanlış söylemedik aynen seviyoruz. Ben de çünkü söylerken şey yapmadım.
Ben çok seviyorum. Evet.
Kim? Evet.
Enes Batur, tamam.
<laughs> Evet.
Ama seviyorum.
<laughs>
Çok severek takip ediyorum.
Dur Ömer.
<laughs> Ya. Bir dakika. Daha önce bu oyunda anlattığımız kişilerden birkaçı bu kişiyle arkadaş. Yani tabii ki herkes birbiriyle arkadaş ama hani onlar böyle hani ayrı bir arkadaş, bayağı arkadaş ve kendi grup demek istemiyorum ama hani yani grupları var hani yani nasıl desem hani kötü bir anlamda grup değil hani ama hani yani evet hani aynen.
Evet herkes aynen. Bayağı arkadaş. Aha. Başka? Aynen aynen. Arkadaş grupları var.
Ya tabii o kadar ölümüne değil ama tabii ki ya, ya bilmiyorum.
Ya şeyler çıktı hani şöyle düşünüyorum.
<laughs> O kadar bilmiyorum.
Orkun, Druhi falan çıktı.
Düşün.
Berkcan, Meryem.
İpucu veriyorum, erkek. Ve bayağı komik. Mesela komik yasaklı kelime değil ama bence olmalıydı yani. Komik. Bayağı.
Şu an oha, kafam şu an durdu gerçekten. Bir dakika. Aa!
Ben daha güzel anlatmaya çalışayım.
Aynen, sen başka bir kelimeler kullan. Nerede oturuyor peki?
<laughs> Ne bileyim ben.
<laughs> Yani il olarak ne bileyim, İstanbul'da oturuyor.
İstanbul. İstanbul.
<laughs> Nerede? Direkt yeme adresini söylüyor falan.
<laughs> Anne. Sokak.
<laughs>
Kadın sesi yapıyor. Çok güzel kadın.
Aa, buldum ta oha, o video, aynen o videoyu gördükten sonra şok oldum.
Söyle. Söyle.
Halil söyletmez.
Evet.
Şok oldum o videoyu izledikten sonra, dedim bu ses nasıl çıkabilir bundan yani.
Evet. Aynen. Aslında o da yasaklı kelime olmalıydı bence. Çünkü direkt anlaşıldı.
Aynen, kadın sesi cidden şu an direkt ondan anlaşıldı. Yoksa öncesinde gerçekten kafam biraz karışmıştı açıkçası. <laughs>
Arkadaşlar bizim seçtiğimiz kişiler ve kelimeler bunlardı. Eğer beğendiyseniz devamı gelir. Değil mi?
Kesinlikle aynen. Daha çok şey tabulu bu şekilde ve daha yasaklı kelimeleri güzel bir şekilde ayarlayarak.
Aynen. Aynen. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğene basmayı unutmayın. Daha fazla eğlenceli video için benim kanalıma ve Mehmet'in kanalına uğrayıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi gerçekten çok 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 seviyoruz ve bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye.